Merhabalar sevgili Oğlak Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizin için su falı bakacağım arkadaşlar. Zamansız zamana aldım niyetime. Beni ne zaman izlerseniz o zamanla uyumlanacak. Şöyle güzel bir su falı bakalım. Hemen ardından da tarot kartlarımızı açalım. Bakalım kartlarımızın sizlere, bizlere mesajı ne olacak sevgili oğlaklar. Evet, şimdi öncelikle su açılımımızla başlıyorum. Şimdi çok fazla başarı odaklısınız ama kendinizi çok yıpratıyorsunuz. Son zamanlarda bir şeyleri başarabilmek için, tamamlayabilmek için yıprandığınızı fark edeceksiniz. Etrafınızdaki insanlar da bunu söyleyebilirler size. Artık birazcık da kendini düşün, birazcık da kendini toparla. Belki bir kişi bile bunu söyleyebilir. Gerçekten sizi seven biri bile bunu söyleyebilir arkadaşlar. Bazılarınız için yani gittiğiniz yolu değiştireceğinizi gösteriyor. Bu şu demek, evet çok fazla emek veriyorsunuz dediğim gibi kendinizi yıpratacak kadar ama bir değişiklik olacak bununla ilgili. İş değişimi olabilir hayatınızda. Eğitim alıyorsanız farklı bir yönde mesleki eğitim gibi bir şey düşünebilirsiniz ya da işinizi değiştirmek isteyebilirsiniz. Yani bunu çok çabuk belki gerçekleştirmeyeceksiniz ama hedeflediğiniz bir şey var. Çoğu Oğlak Burcu arkadaşım için bunu görüyorum. Şöyle söyleyeyim. Uyumlandığı şekilde kabul edin arkadaşlar. Kendi işinizi yapmak istiyor olabilirsiniz. Yani bununla ilgili bir süredir hayal ediyorsunuz ama bir türlü işte girişimde bulunamıyorsunuz. Bir türlü cesaret edemiyorsunuz. Yani bununla ilgili şöyle daha somut şeyler düşünmeye başlayacaksınız. Daha somut şeyler ortaya koyacaksınız. Ya da iş değiştirmeyi düşünüyorsunuz ama uzun süredir cesaret edemediniz. Bununla ilgili artık daha somut <clears throat> arayışlarınız olacak. Ona göre adımlar atacaksınız. Bundan sonrasında birazcık daha net, daha böyle somut adımlarla ilerlemek isteyeceksiniz. Evet Oğlak Burcu dostlarım, bir şeyleri gizliyor musunuz, saklıyor musunuz? Bir şeyleri hayatınızda belli etmemeye çalışıyorsunuz sanki. Çok yakın çevrenizdeki insanlara aman belli olmasın. Belki üzüntünüzü belli etmiyorsunuz, belki kızgınlığınızı ya da başka bir duygu, bir şeyler anlaşılmasın, belli olmasın diye bir çabanız var arkadaşlar.
Bununla ilgili dikkatli olmaya çalıştığınızı görüyorum. Özellikle daha şefkatli hissedeceğiniz, daha böyle sevdiklerinize sarılacağınız da bir dönem olacak. Kendinizi ispatlamaya çalıştığınız bir dönemde olacak. Evet, ben işte ailem için buradayım. Ya da birisine karşı işte evet seni seviyorum. Ya da ailenizle ilgili birisine işte ben buradayım, sonuna kadar yanındayım. Hani bir şeyleri anlatmakla kalmayacaksınız. Aynı zamanda ispat etmek isteyeceksiniz sevgili dostlarım. Yakın dönemde kavga, tartışma, gerginlik gibi bir şeyler yaşandıysa eğer, bununla ilgili hiç siz farkında olmadan, yani siz belki hiçbir adım atmadan bir şeyler düzelecek, toparlanacak. Enerjiniz çok güzel. Yani çevrenize de o enerjiyi yayıyorsunuz. Özellikle sevildiğinizi görüyorum. Bununla ilgili farkındalığınız olacak. Yani iş çevreniz, aile çevreniz, yakın çevrenizde çok sevildiğinizi fark edeceksiniz sevgili oğlaklar. Evet, şimdi kartlarımıza da bakalım mı? Bakalım kartlarımız neler söyleyecek Oğlak Burcu dostlarım için. Evet arkadaşlar, ilk kartım kıyı olarak açıldı. Şimdi daha çok dinlenmek istediğiniz, kendinizi çekmek istediğiniz bir dönemde olduğunuzu ifade eder. Çok fazla diyalogda olmak istemezsiniz çevrenizde, etrafınızla. Yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Ama bir şey var. Bu yalnızlık sürecinde sizi düşündüren, sizi hırslandıran bir şey var. Burada açılan kart arkadaşlar, yani sadece bunu özel hayat, aşk olarak düşünmeyin. Yani aşk konusunda da hırslanabilirsiniz ama başka bir şey de olabilir. Yani hırslanmak derken şöyle, yani birini seviyorsunuz ama sevmek istemiyorum. Yani seviyorum ama sevmek istemiyorum. Mesela bu da bir şeydir. Kendinizle verdiğiniz bir mücadeledir mesela. Ya da ayrıldığınız bir kişiyi unutmak istiyorsunuz. Unutamıyorsunuz ama bir türlü böyle mücadele veriyorsunuz. Bunu da işaret ediyor olabilir. Aynı zamanda iş alanınızda da yine çok fazla hırslandığınıza işaret ediyor olabilir. Yalnız kalıyorsunuz ama kafanızın içinde çok düşünce var. Şimdi bu düşünceler düşünceleri gösterdi ama bir taraftan da güzel bir kart açıldı. Diyor ki neyle ilgili düşünüyorsan bu kadar yalnız kalıyorsun, düşünüyorsun. Onunla ilgili şansının açılacağı zamanlar gelecek. Her an vazgeçmek istediğin bir konu var ama aslında vazgeçmemen gerekiyor. Çünkü bir değişim olacak. Güzel şeyler olacak diyor kartlarım. Şimdi arkadaşlar, Bazı sırlar mı var böyle? Özellikle ilişki ve arkadaşlıklarla ilgili söylüyorum. Saklanan şeyler açığa çıkabilir. Sizden gizlenen şeyler açığa çıkabilir. Bazı şeyleri öğreneceksiniz diyor. Aynı zamanda aile, ev, hane konuları gündemde olacak. Özellikle uzun zamandır beklenilen haberler gelebilir. Uzun zamandır hane, ev konuları, işte taşınma konuları gibi şeyler artık sonuçlanabilir sevgili dostlarım. Kime kızıyorsunuz? Bir kızgınlık var içinizde. Bu kızgınlığınızla ilgili birine ya da bir duruma kızıyorsunuz ama bu konuda bir haber gelecek size. Ve o kızgınlığınız biraz biraz geçecek. O öfkeniz biraz biraz dinecek arkadaşlar. Zaten yani o kızgınlığınız da kendiniz, kendi içinizde yaşadığınız bir şey. Kimsenin yine de kalbini kırmak istemiyorsunuz. Özellikle buna özen gösteriyorsunuz. Evet. Daha içe dönük süreçler yaşıyorsanız eğer bununla ilgili artık bir iyileşme dönemi diyor. Yani içe dönük yaşadığınız şeyleri birazcık daha dışarıya anlatmak isteyebilirsiniz. Yansıtmak isteyebilirsiniz. Böyle bir durumu tercih edebilirsiniz. Etrafınızda güven duyulan bir insansınız. Sizi özellikle sizden gelip yardım isteyen birileri olabilir. Bu maddi ya da manevi olabilir arkadaşlar. Bu da güvenin göstergesidir. Aslında size diyor ki size gelen kişi sana güveniyorum. Hani ben burada bu sıkıntıyı atlatamıyorum. Bu konuda yardımcı olur musun gibi şeyler söyleyebilir. Güvenildiğinize işaret eden kartlar açılıyor arkadaşlar. Şimdi bunu az önce de gösterdi. Bazı şeyler dedim ki ortaya çıkacak. Hakikatler, gerçekler, gerçeklerle yüzleşme gibi durumlar söz konusu olacak yakın dönemde hayatınızda. Ve sevgili dostlarım, özellikle bu aralar aldığınız kararları aniden gerçekleştirme ihtimaliniz var. Bazen etrafınızdaki kişiler şunu diyebilir. Yani böyle bir karar alıyorsun ama çok da iyi olmayabilir gibi. Böyle şeyler söylense de pek aldırmıyorsunuz olarak gördüm. Yine de kendi kararlarınızla adım atıyorsunuz olarak gördüm sevgili Oğlak Burcu dostlarım. Özellikle bu konunun iş ve maddi konularla ilgili olma ihtimali de yüksek. Ve sevgili Oğlaklar, son olarak son kartım yüzleşme kartı. Bir yüzleşme olacak. Bir konuşma, önemli bir buluşma, önemli bir görüşme. Yani her şey olabilir arkadaşlar. Yüzleşme kartı çok böyle genel yorumlanır. Bu bir iş görüşmesi de olur. Bu bir ayrılıktan sonra işte ayrıldığınız kişiyle görüşme olur.
Küskünseniz bir barışmaya işaret eder. Karşılıklı olarak kişilerin hani eteğindeki taşları döktüğü konuşmalardır, yüzleşmeler. Bu şekilde bir durum olacak diyor yakın dönemde sevgili Oğlak Burcu dostlarım. Evet, teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.